Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün e, bu, bu videodan sonraki ikinci videomuzda atacağım yani kısa zamanda. Ve arkadaşlar bu videomuz aslında bir duyuru videosu gibi bir şey olacak. Yani e, nasıl desem size, yani bir kullanma videosu diyelim. Arkadaşlar Çamp Sütüdio nasıl intro ile kullanacağınız ve ekranı büyüteceğiniz hakkında Minecraft Texture Pack tanıtımlarım birinci videosunda görmüşsünüzdür ve bundan sonraki videolarında göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ben hemen başlıyorum. Arkadaşlar Çamp Stüdyo'muzu açtık. Şöyle arkadaşlar ve e, şeyimizi atıyoruz, videomuzu. Sonra arkadaşlar istediğimiz bir şey atıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu bir intro değil. Açıklama getireyim, bu bir intro değil, intro değil. Arkadaşlar şu kanalda görüyorum ki e, neredeyse hepsinde hep intro kullanılıyor ve bu intro değil. Boş bir şey yani. Böyle kısa bir şey yani. Çok güzel oldu. Yani artık ben bunu kullanacağım. Şöyle arkadaşlar ve bunu da koyuyorsunuz böyle. Ve ikisini de buraya atıyorsunuz, tamam mı? Şöyle yapıyoruz ve aynen tamam. Şimdi bakıyoruz. Heh. Şuradan arkadaşlar şuna basıyorsunuz ve custom diyor bakın. Şuraya basıyorsunuz ve Get YouTube diyor. Buraya basıyorsunuz ve ok diyorsunuz. Evet. Shift'e basıp getiriyorsunuz ve şöyle sarı çizgi gösteriyor bakın yukarıya doğru, tamam. Shift'e basıp böyle yapıyorsunuz ve tamam. Şöyle bakabilirsiniz hatta. Okey, tamam. Şimdi burası hazır. Chapter şey diyelim arkadaşlar, burayı da zaten yapmışımdır ben aynen. Şöyle YouTube diyelim ve ok diyoruz gene tabii ki de. Şöyle şöyle getiriyorum gene. Şöyle shift'e basıp tabii ki yapıyorum bunları. Tamam. Ee, bakıyorum. Şu anda hazır arkadaşlar. Sadece biz bunun sesini nasıl yapacağız? Burada şuna bakabilir miyim? Tamam. Ee, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şuradan audio kısmından şunu arkadaşlar bakın şöyle küçük bir şey var. Hemen yükseltiyoruz. Ee, bunu da yükseltiyoruz. Burada gördüğünüz her şeyi yükseltebilirsiniz. Maksimum hatta çıkartın. Sonra mix mon diyorsunuz ve buradan enable mouse remover diyorsunuz. Yani ben böyle yapıyorum. Aynen, neyse. Enable volume level diyorsunuz. Burayı ellemiyorsunuz, tamam mı? Ee, custom diyorsunuz, pardon. Şuradan şöyle falan herhalde. Bunu custom setting diyorsunuz. Bunu yükseltiyorsunuz. Yükseltiyorsunuz ve yükseltiyorsunuz. Evet. Bunu yükselttik. Artık bunları da yükseltebiliriz. Bunları da yükseltebiliriz. Videomuz.
Evet.
Herkese tekrar.
Evet, gördüğünüz gibi full zaten. Bakıyorsunuz, get diyorsunuz, ok diyorsunuz. Bakıyorsunuz ve e, clip bin'den yapıyorsunuz arkadaşlar bunları. Evet. Tamam, neredeyse hazır yani. Neyse. Böyleydi yani. Şuna ne oluyor bakalım. Ha. Evet, neyse. Evet arkadaşlar, böyleydi yani. Bunları yapmanıza, benim yaptıklarımızı yapmanıza gerek yok ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Artık hazır bir halde şu anda ve e, kesme kısmı var. Şöyle yapalım. E, aynen tamam. E, arkadaşlar bu arada e, müzik eklemek istiyorsanız şu track biri var bakın arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz ve buradaki track biri yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle olacak yani arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu kadar yani. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve maç çöpleri unutmayın. Hoşçakalın, esen kalın, bay bay. Ya, bu arada arkadaşlar şunu da ben söyleyeyim. Ha bu arada arkadaşlar şunu da ben söyleyeyim, pardon. Kusura bakmayın. Şöyle Producer'den save diyorsunuz. Ee, bu T Smith olanlar, olmayanlar pardon, şuraya basıyorsunuz. Buradan şuna basıyorsunuz. Eğer daha fazla kalite istiyorsanız ve ben beklemek istiyorum diyorsanız şuna basıyorsunuz. Bence ben bunu tercih ederim. Basıyorsunuz, ileri diyorsunuz. Buradan şuna basıyorsunuz. Buradan masaüstü simgesine basıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz ve son diyorsunuz. Arkadaşlar bu iniyor. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve maaş çok dedim unutmayın. Hoşçakalın. Biz bu videoyu iki kişi çekecektik dediğim gibi ama arkadaşımla e, on, e, çekemedik. Yapacak bir şey yok artık, sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve maaş çok unutmayın. Hoşçakalın. Esen kalın ve bay bay.